Aynı anne baba tarafından büyütülen çocukların farklı olması bütün anne babaların geyik muhabbetidir. Birden fazla çocuğu olan bütün anne babalar bilir ki çocukları arasında bir takım farklılıklar vardır. Kimi daha içe dönüktür, kimi daha dışa dönüktür, kimi daha az konuşkandır, kimi daha çok konuşkandır, kimi yalnız başına kalmayı sever, kimi çok daha sosyal olarak davranır. Bu muhtemelen mizaç özellikleriyle ilişkili bir şey. Çünkü bir anne baba bir araya geldiğinde iki tarafın büyük ailelerinin getirdiği bir sürü biyolojik yatkınlıkları getiriyorlar. Ama aynı zamanda o iki tane çocuğun hangi ortamlarda yetiştiği de bunun etkisi altındadır. Eğer çocuklar tek yumurta ikiz değilse, tek yumurta ikizi değilse, aralarında farklı yaşlar var ise birinci hamilelikle ikinci hamilelik arasındaki annenin, babanın, aile ortamının hallerindeki farklılıklar izah edici faktörlerden bir tanesi olabilir. Çocuğun başına travmatik bir yaşantının gelip gelmemesi de bunu izah edebilir. Yani diyelim ki aynı ortamda yetişmiş bir çocuğa travmalar her zaman ailenin içinden olmaz. Bazen akrabalardan olur, bazen komşudan olur, bazen dışarıdaki insanlardan olur. Eğer bu açık hale gelmemişse bu çocuk için özel olan dönüştürücü, onun ruh halini bozucu, dönüştürücü şey bu çocuğun farklı olmasına sebep olabilir. O zaman eğer dış bir faktör var mı yok mu, travmatik bir yaşantı var mı yok mu diye bakacağız. İkinci şey, bu iki çocuğun büyütülme ortamında, aile dinamiklerinde bariz değişen bir şey var mı yok mu, buna bakacağız. Eğer bu ikisi yoksa o zaman bu iki çocuğun genetik mizaç özellikleri açısından farklı olduğunu göreceğiz. O farklılığı kabul etmek işte anne babalığın temel unsurlarından biri. Çünkü çocuğun doğasına saygı göstermek zorundayız. O çocuğun diyelim ki hafif içe dönük hayal dünyasında olan bir çocuğu patolojik boyuta gitmediği süre içerisinde onu kabul etmek ve onu öyle ele almak anne babalığın temel unsurlarından biri. Çocuğun doğasını aşırı zorlamamak gerekir.